Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videonun konusu hızlı ve genel bir B T C analizi değerlendirmesi yapmak. Eğitim içeriğidir arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Şu ana kadar videolarda anlattığım, price action ile alakalı anlattığım strateji, konsept ve yapıların grafik üzerinde gösterilmesidir. Dedikten sonra hemen analizimize başlayalım. Arkadaşlar ben öncesinde hazırladım zaten. Ee, hemen hızlı bir şekilde bakma, bakalım. Ee, likidite toplanmış alanları belirliyoruz önce demiştim. Eski tepe, old high likiditesi toplanmış, buraya çizdik. Ee, burada old low likiditesi var arkadaşlar. Eski dip e, likiditesi. Şurada bir imbalance boşluğu var arkadaşlar. Bir kısmı giderilmiş aslında, bu imbalance boşluğu şuradan şuraya kadardı. Buraya kadar olanı giderilmiş. Şurada bir imbalance boşluğu var ve şurada yeniden bir likidite toplanan alan oluşmuş. Şimdi arkadaşlar hemen e, akabinde arkadaşlar şurada da bir likidite alanı var, görüyorsunuz. Şimdi şu likidite alanıyla şu likidite alanı birbirine çok yakın. Buna equals low, bu ikisine equals low eşit dip diyebilirsiniz arkadaşlar. Market maker biliyorsunuz eşit diplerin ve eşit tepelerin e, likiditesini almayı çok seviyor. Bu alan önemli. Burada arkadaşlar bir e, alıcı satıcı dengesi oluşmuş. Burada bir range var, oluşmuştu. O yüzden burası bir talep bölgesi, demand bölge. Ee, yine burada biraz önce dediğim equals low'un, eş dibin e, ikinci ayağı var arkadaşlar. Likiditesi toplanmış. Likiditesi toplanmış alanları çizmeye devam ediyoruz. Biraz sonra analizimize geçeceğiz. Şurada bir likidite toplanmış alan var. Bakacak olursanız, bakacak olursanız dört saatlikte, iki saatlikte daha net göreceksiniz. Bakın. Şurada bir likidite toplanmış alan var. Şurada bir likidite toplanmış alan var. Şurada bir likidite toplanmış alan var. Şu ve şu kendi içinde bir equals low, equals low, eş dip. Aynı zamanda şu ve şu hareketi de denk alır, alırsanız burada bir equals low. Dikkat ederseniz burada arka arkaya arka arkaya likiditesi birikmiş alanlar var. Aynı şekilde arkadaşlar burada bir range oluşumu var şu anda bu bölgede. Bir equals low oluştu, bir equals high de oluştu. Yani eş tepe de oluştu arkadaşlar. Market maker eş tepeleri, eş dipleri çok seviyor. Bunlar üzerinden kurgu ve manipülasyon yapmayı çok seviyor. O yüzden buralara dikkat arkadaşlar. Şimdi benim en yakın odaklandığım noktalar buralar. Buradaki equals high, equals low, eş tepe ve eş dip arkadaşlar. Şimdi bunları da işaretledik. Biraz sonra daha detaylı geçeceğim anlatmaya.
Başka hangi yapılar var? Burada bir F T R var. Burada bir F T R var. F T R konusunu izleyenler bilir. Burada arkadaşlar bir yine range, bir alıcı satıcı dengesi oluşmuş. Satıcılar galip gelmiş. Buradaki talep bölgesinde alıcılar galip gelmiş. Fiyatı yukarıya yolladığı için bu arz talep bölgesi talep bölgesine dönüşmüştü. Burada ise satıcılar galip geliyor. Fiyatı aşağı doğru yolluyor. O yüzden burası bir arz bölgesi haline geliyor. Aşağı doğru giderken de bir e, fail to return yapısı oluşturuyor ve arkaya aşağı gitmeye devam ediyor. Tabii şurada da bir e, hala liquidity void var arkadaşlar. Imbalance daha doğrusu. E, dengesizlik, boşluk var arkadaşlar. Hatta şurada da bir kısım var. Tam giderilmemiş. Şurada da ufak bir boşluk var arkadaşlar. Aynı şekilde. Şimdi nasıl bakacağız biz yapıya? Nasıl değerlendireceğiz? Şöyle bakacağız arkadaşlar. Şu anda burada bir range yapısı var. Range yapısı var. Bu range'in average price'ının ortalama fiyatının üzerine çıkmakta zorlanıyor. Ortalama fiyatın üzerine çıkmakta zorlanıyor. Artık benim biasım şu şekilde olacak. Bunlardan ikisinden birinin likiditesini almak istiyor. Hangisinin likiditesini alır? Hangisinin likiditesini alır? Sonra ters yönde hareket ederse ben e, o yönde e, bakış açımı, biasımı oluşturacağım. Yani şuranın likiditesini alır ve net bir dönüş mumu verirse yukarı yönlü bias oluşturacağım. Şuranın likiditesini alır, e, aşağı yönlü bir mum oluşturursa, aşağı yönlü bir dönüş mum konsepti oluşturursa diyeceğim ki buranın likiditesini aldı, aşağıda dönüş mumunu verdi. O zaman ben düşüş biaslı, short biaslı işlem bakacağım. Şimdi yukarının likidite alanına dikkat ettiğimde e, yukarının likiditesini alması için sebepler hemen likidite alanının üzerinde bir F T R alanının olması e, buradaki kurgu ihtimalini bana daha güçlü gösteriyor. Aynı zamanda burada bir e, likidite boşluğu imbalance var. Burada da bir likidite boşluğu bir imbalance var. Buradan dönmese dahi, buradan fiyat dönmese dahi arkadaşlar şurada bir range var demiştim. O range'in range low bölgesinden dönebilir. Yani hem şuradaki likiditeyi alıp hem şuralardaki dengesizlikleri, imbalance'ları giderip daha sonrasında ya bu F T R'den ya da bu e, range low'dan düşebilir gibi bir bakış açısı oluşturdum. Eğer buradan ya da buradan bir tepki dönüş mumu verirse buralardan e, price action mum konsepti verirse buralardan e, düşüş yönlü biaslı işlemler bakmayı planlıyorum. Aşağı bakacak olursam, ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, hemen bir şey çizelim buraya.
Optimal Trade Entry ya da Fibo çizelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu çizdiğim zaman ne görüyorum? Optimal Trade Entry destekliyor mu bu bölgelerimi? Evet arkadaşlar. Range Low'u destekliyor Optimal Trade Entry. Range Low'u Optimal Trade Entry'nin ucu destekliyor. sıfır nokta yedi yüz seksen altı en uç noktası destekliyor. Bu güzel. Yani eğer buraya gelir de buradan tepki alırsa hem Optimal Trade Entry'den dönmüş olacak hem Range Low'dan dönmüş olacak. Range'inizi, e, Fibo'nuzu şu şekilde de çizebilirsiniz. Şu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü şurada bir swing hareket var. Şu da doğrudur arkadaşlar. Bunu çizerseniz de, bu şekilde çizerseniz de bu sefer F T R çok mantıklı bir noktaya geliyor arkadaşlar. E, fail to return. E, o zaman arkadaşlar fail to return'ün de şuradaki çizime göre ikisini üst üste çizerseniz bölgeler biner, üst üste binerler arkadaşlar. Üst üste önemli bölgeler, yani optimal trade entry dediğimiz bölgeler, golden zone dediğimiz bölgeler üst üste çakışıyorsa e, aynı bölgede çizdiğiniz fibolarda oraların çalışma olasılığı daha yüksektir. Bu çizimde de çakışıyor arkadaşlar. F T R arkadaşlar, F T R Golden Zone'a denk geliyor. Diğerinde neye denk geliyordu bakalım büyük çizdiğimizde. Büyük çizdiğimizde de yine Golden Zone'a denk geliyor arkadaşlar. Yani her iki çizdiğimizde de Golden Zone'a denk geliyor. O yüzden F T R'de e, tepki verme olasılığı var. Önemli bir bölge arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim, e, A B C D formasyonu biliyorsunuz Golden Zone tepkileri önemlidir. A B C D formasyonları e, Golden Zone tepkilerinde çok güzel çalışır. Golden Zone tepkisiyle çalışırsa e, aşağı doğru hedefler pek iç açıcı değil. Onu söyleyeyim e, sizlere. Tekrar e, otuz dört binler falan gözüküyor. Eğer e, bu fibolar çalışırsa gereği gibi. Dedikten sonra şuradaki range hala dedim average price'ın altında e, direnç görüyor. Bunun üstüne çıkmadan bir yükselişten bahsedemeyiz. Bakın şuradaki average price'ın üstüne çıkmadan, bu range'in average price'ın üstüne çıkmadan yukarıya doğru bir hareketten bahsedemeyiz. Çıkarsa yukarıya doğru artık equal high ile eşit tepeyi hedefleyecektir kendine. E, onu geçip belki F T R'den dönecektir. Belki e, yukarıdaki arz bölgesi, supply bölgeden, range supply'sinden, range arz bölgesinden dönecektir. E, ya da dönmeyecektir, orasını bilemiyoruz. Ama hedefleri o yönde olacaktır. Arkadaşlar bakacak olursanız, pardon, pardon burası supply. Şuradaki e, e, range'e göre bu supply bölgeyi çizdim. Bir de şöyle şu yukarıyı göstereyim. Hı.
Şuradaki F T R'den tepki görmüştü. Pardon. Şuradaki supply'yi, yukarıdaki supply'yi, yukarıdaki e, arz bölgesini şuradaki engulf'a göre çizdim. Range burada arkadaşlar. Range burada. Bakın range burada. Bakın burada anlattığım yapı, şurada anlattığım yapının aynısı burada da olmuş. Aynısı. Yani fiyat şurada işte F T R'ye gelecek, range low'a gelecek, oradan tekrar düşme olasılığı var dediğim yapı şurada gerçekleşmiş bakın. Şu bölgede gerçekleşmiş. Ne var? Range low var. Ne var? F T R var. Ne var? Imbalance'lar varmış. Sonra ne yapmış? Fiyat gelmiş, buraya gelmiş. F T R'ye gelmiş. Range low'a gelmiş. Bu bölge çalışmış arkadaşlar. Imbalance giderilmiş. Ee, bakacak olursanız arkadaşlar Optimal Trade Entry ile de ya da sihirli Fibo ile de uyumlu. Bakın nereden dönmüş? yedi yüz seksen altıdan. yedi yüz seksen altı aynı şurada anlattığım gibi bir öncekinde olabilir dediğim gibi olmuş hali. Eskiden olmuş hali. Nereden dönmüş? Range Low'un yedi yüz seksen altısından dönmüş arkadaşlar. Şunu yukarıya çeksem nereden dönüyor? Şuraya alsam Golden Zone'undan dönüyor. Yani swing noktanızı, e, hareketi şuradan alsanız Golden Zone'dan dönmüş oluyor. Şuradan almış olsanız yedi yüz seksen altıdan dönmüş oluyor. Nihayetinde arkadaşlar, nihayetinde şurada anlattığım olasılıkların burada gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Eskide, daha geçmişte, şuralarda, Mart ayının başında şurada anlattığım versiyonun olasılığın burada gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Ve beklemeye devam ediyoruz. Ne olacak izleyeceğiz. Ee, arkadaşlar şurada likidite boşluğu var demiştim. Aynı zamanda şurada bir ufak bir F T R yapısı da var. Onu da işaretleyelim. Ne olur ne olmaz. Aklımızda kalmasın. Burada da arkadaşlar aşağıda da bir sürü likidite toplanmış alan var. Bakacak olursak F T R var. Yani aşağıda da aynı olasılıklar var. Aş-, aynı şekilde dönme olasılığı var. Burada bir demand, geniş bir demand bölge var. Likidite boşluğu var. Likiditesi alınmamış alanlar var. Özetle arkadaşlar, e, çok lafı uzattım ama, e, bu equals high ile equals low kritik nokta şu anda range'in, e, average price'ından da tepki yiyor olması, onun üstüne çıkamıyor olması, başka bir emare durumunda şu anda üstüne çıkarsa yukarının likiditesini almak isteyecek. Altında kalırsa aşağının likiditesini almak isteyecek. Nasıl hareket edecek göreceğiz, izleyeceğiz. Ama dediğim gibi likiditeyi aldıktan sonra dönüş mumu verirse biasınızı, e, o yönlü oluşturabilirsiniz.
Kurumsal seviyeler ne diyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Aylık kurumsal seviyelere bakacak olursak aylık high nokta ve aylık low nokta arkadaşlar. Hemen onun range'ini çizecek olursanız arkadaşlar, high ve low noktanın range'ini çizecek olursanız. Bakın sıfır beşin altındayız arkadaşlar. Bunu da range şeklinde çizelim yine. Mavi çizelim. Evet. Bakın sıfır beş average price'ın altındayız. Demek ki aylık olarak range, range'sel baktığınızda sıfır beşin altında olduğunuza göre e, aylık olarak da düşüş periyodundasınız. Range ortasından red diyor. Gelelim haftalık range'e. Haftalık high ve haftalık low noktaları arkadaşlar. Onun average price'ına bakacak olursak, average price'ının altında. O range'in de average price'ının altında. Demek ki bu range'e göre de düşüşte. Günlüğü zaten görüyorsunuz. Günlük high, kırmızı olan günlük. Bakın günlük range high, low ve average price'ı mid olarak yazıyor arkadaşlar. Onun ortasından zaten red yiyor. Average price'tan red diyor. Onun altında kaldığı sürece düşüş trendi. Yani kurumsal e, range'ler, kurumsal yapılar da şu anda düşüş emaresi vermeye devam ediyor. Aşağının likiditesine e, alma olasılığının daha yüksek olduğunu bana düşündürüyor hala. E, bir de arkadaşlar daha geçmişten böyle daha günlük bakacak olursak, hatta haftalık bakacak olursak arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Şurada başka bir equals low var arkadaşlar. Burada başka bir equals low var. Şimdi şunu büyük ekranı bir range olarak düşünürseniz arkadaşlar. Şu swing hareketi, şu hareketi bir range olarak düşünürseniz, haftalık bazda baktığınızda buranın likiditesi alınmış. Bu range'in likiditesi alınmış. Bakın sıfır beşte oturuyor. sıfır beş oturduğu için, bakın sıfır beş oturduğu için, average price oturduğu için, destek direnç gibi çalıştığı için, bakın destek direnç gibi çalışıyor. Oturduğu için bu range geçerli bir range arkadaşlar. Çünkü average price'a saygı duyuyor. Ortalama fiyata saygı duyuyor fiyat, piyasa. O yüzden de bu ortalama fiyata saygı duyduğuna göre bu geçerli bir range. Şu gerçekten bir likidite alımı operasyonu imiş. Şimdi yukarının likiditesini alınca range trade'e göre ilk önce average price noktası, arkasından karşı uç hedeflenir ve aşağının likiditesini alması beklenir. Aşağının likiditesini alması beklenir. Aşağının likiditesini almış mı? Almamış. Range low'a ulaşmış mı? Ulaşmamış. Ama yukarının likiditesini almış. Range hedeflerini de gerçekleştirmeye devam ediyor. Ee, şuraya gelip Burada bir tane bir bölge var. Buraya F O diyebiliriz. Haftalığa göre tabii ki F O. Şurada bir imbalance var. Burada bir imbalance var arkadaşlar. Evet. Buranın likiditesini alıp buradan tepki görüp tekrar eğer yukarıya doğru hareketlenecekse yukarıya doğru hareketlenebilir. En uzun vade senaryo, yani haftalık grafik olduğu için tabii böyle high time frame grafik olduğu için böyle. E, en genel bakış açısı benim açımdan şu anda bu. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, dediğim gibi Price Action'da öğrendiğimiz yapıları e, B T C grafiği üzerinden e, high time frame ve low time frame'lerde e, göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. E, hepinize başarılar, bol kazanç dilerim.